Merhaba arkadaşlar. Matematik bir dersimizin beşinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde bölme ve bölünebilme konuları üzerinde duracağız. Hafta boyunca bölme işlemi, bölünen, bölen, bölüm, kalan, bölünebilme kuralları gibi kavramlar hakkında bilgi sahibi olacağız. Bölme, matematikteki dört temel aritmetik işlemden biridir. Bu bölme işleminin öğeleri, bölünen sayı, bölen sayı, bölüm ve kalan olmak üzere dört tanedir. Burada bölünen sayı eşit bölümlere veya parçalara ayıracağımız sayıdır. Bölen sayı, bölünen sayının kaç eş parçaya ayrılacağını gösterir. Bölüm bize elde edilebilecek maksimum eş parça adetini verir. Kalan ise bölme sonucu pay edilemeyen ve arta kalan sayıdır. Bir bölme işleminde kalan sayının sıfır olması bu bölme işleminin kalansız olduğu ya da diğer bir ifadeyle bölen sayının bölünen sayıyı tam olarak böldüğü anlamına gelmektedir. Eğer kalan sayı sıfırdan farklı ise bu durumda bu bölme işlemi kalanlı bölme işlemidir. Kalanlı bir bölme işleminde kalan sayı daima bölen sayıdan küçüktür. Aksi durumda bölme işlemi henüz tamamlanmamış demektir. Verilen bir bölme işleminde bölen sayı ile bölümün çarpımına kalan sayının eklenmesiyle bölünen sayı elde edilir. Bunu bir formül şeklinde gösterecek olursak bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan biçiminde söyleyebiliriz. Örneğin bölen sayının on bir, bölümün sekiz ve kalanın altı olduğu bir bölme işleminde bölünen sayıyı bulmak için on bir ile sekizi çarpıp elde edilen seksen sekiz sonucuna kalan sayının yani altının eklenmesiyle bulunan doksan dört sayısı bu bölme işlemindeki bölünen sayıdır. Bölünebilme kuralları. Matematik işlemleri yaparken dikkatli olmanın yanı sıra zamandan da kazanç sağlayabilmek için işlemleri hızlı yapabilmek de önemlidir. Burada bahsedeceğimiz kurallar sizlere bu pratikliği sağlayacaktır. Pek çok bölünebilme kuralı olmasına karşın en sık kullanılan bölünebilme kuralları sırasıyla iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve on ile bölünebilme kurallarıdır. Şimdi iki ile bölünebilme kuralıyla devam edelim.
iki ile bölünebilme kuralı tanım olarak şöyledir. Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz rakamlarından biri olan sayılar, diğer bir ifadeyle bütün çift sayılar iki ile kalansız yani tam bölünürler. Eksi üç yüz elli altı, iki yüz dört, iki bin yirmi gibi sayılar iki ile tam bölünen sayılara örnektir. Ancak üç yüz yirmi bir sayısını ele alırsak bu sayı çift olmadığından iki ile kalansız olarak bölünemez. Bu sayının birler basamağında bulunan biri iki ile böldüğümüzde kalan sayı bir olacağından üç yüz yirmi bir sayısının iki ile bölümünden kalan da bir olur. Bir başka örnek olarak yüz altmış dokuz sayısını düşünürsek bu sayı da çift olmadığından iki ile tam bölünemez. Bu sayının birler basamağında bulunan dokuz rakamını iki ile böldüğümüzde kalan bir olur. O halde yüz altmış dokuz sayısının iki ile bölümünden kalan da birdir. üç ile bölünebilme kuralının tanımı ise şu şekildedir. Bir sayının rakamları toplamı üç veya üçün bir katıysa bu sayı üç ile tam bölünür. yüz on bir, iki yüz yedi, bin beş yüz otuz gibi sayılar üç ile kalansız bölünebilen sayılara örnek verilebilir. Bir sayının üç ile bölümünden kalanı bulmak için de sayının rakamları toplamının üçe bölümünden kalanı bulmak yeterlidir. Örnek verecek olursak elli sayısının rakamları toplamı beştir ve beşin üç ile bölümünden kalan iki olduğu için ellinin de üç ile bölümünden kalan iki olacaktır. dört ile bölünebilme için sayının son iki basamağına bakılır. Son iki basamağı sıfır veya bu iki basamağı dördün bir katı olan sayılar dört ile tam bölünürler. yirmi dört, eksi yüz, iki yüz on altı gibi sayılar dört ile tam bölünebilen sayılardır. Bir sayının dört ile bölümünden kalanı bulmak için son iki hanesinin dört ile bölümünden kalana bakmak yeterlidir. Örnek olarak üç bin kırk üç sayısının son iki basamağındaki kırk üç sayısının dört ile bölümünden kalan üç olduğundan üç bin kırk üç sayısının dört ile bölümünden kalan da üç olacaktır. Bir sayının beş ile tam bölünüp bölünemediğine bakarken birler basamağı dikkate alınır. Birler basamağı sıfır ya da beş olan sayılar beş ile kalansız bölünürler. beş ile bölümden kalanı bulmak içinse son basamaktaki sayının beş ile bölümünden kalana bakılır. altı ile bölünebilme kuralı içinse iki ve üç ile bölünebilme kuralına dikkate almamız gerekmektedir. Hem iki hem de üç ile bölünebilen sayılar altı ile de bölünür. Yani hem çift hem de rakamları toplamı üç veya üçün bir katı olan otuz altı, yüz sekiz, eksi beş yüz dört gibi sayılar altı ile tam bölünürler.
dokuz ile bölünebilme kuralında sayının rakamları toplamına bakılır. Rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katı olan sayılar dokuz ile kalansız olarak bölünürler. Son olarak on ile bölünebilme kuralını ifade edelim. Bir sayının on ile kalansız bölünebilmesi için o sayının birler basamağının sıfır olması gerekmektedir. on ile bölümden kalanı bulmak içinse yine sayının birler basamağına bakılır. Birler basamağındaki rakam sıfırdan farklı olan sayıların on ile bölümünden kalan bu basamaktaki rakama eşittir. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi ders akışlarınızda yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. Matematik bir dersimizin beşinci ünitesini ele aldık. Bu kapsamda bölme ve bölünebilme konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.